셋. Merhaba Turkey!
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün New York'ta saat üç civarlarında Megan B T S ile çekilmiş fotoğraflarını Instagram'da paylaştı. Ardından bir saat sonra Bangtan da bu fotoğrafları kendi hesabında paylaştı. Sanırım dün bizimkiler arkadaşları Megan ve onu köpeği ile buluşmuşlar. Daha sonra Megan'ın paylaşımından anlıyoruz ki bizim çocuklar Megan'a bebek Koya hediye etmişler. Tabii ki Koya babası Namjoon kadar popülerdir. Bir sürü ünlü ile fotoğrafı var Koya'nın. Bu güzel haberden sonra sizi üzmek istemiyorum. Ama kötü bir haber söyleyeceğim. Armler arasında bilinen ismiyle Papa Mochi, James Corden'in programında yaptığı konuşma bütün armleri sinirlendirdi. Armilerin isyanı sosyal medyada gündem oldu. Şimdi soracaksınız, niye bu kadar sevilen bir insan artık sevilmiyor? Bunun sebebi B T S'in Birleşmiş Milletler'deki konuşmasıyla ilgili. B T S'e alışılmadık isimler armlere ise on beş yaşlı kızlar diye dalga geçti. Ama B T S'in Birleşmiş Milletler'e ilk çağrılışı değil ve armlere yaptığı bu benzetme hiç hoş karşılanmadı ve beklenildiği gibi karşılık geldi. B T S James Corden'i takipten çıktı. Oysa B T S ve Papa Mochi'nin yaptığı programlar çok sevilmişti. Ama artık çok geç. Neyse canlarım, umarım bir gün bütün dünya B T S'i sever. Aynı bizim gibi. Hoşçakalın. Sizi morluyorum.